Merhabalar, TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz ve bu videomuzda sekizinci sınıflara yazılıya hazırlık soruları hazırladık. Yazılıya hazırlık için acaba neler yapmalıyız, ne tür sorular çözmeliyiz, hangi konuları tekrar etmeliyiz? Şimdi birinci soruyla hemen başlayalım, hiç vakit kaybetmeyelim. sekizinci sınıflar için çünkü zaman çok değerli ve yazılıdan yüksek not almaları da önemli. Neden? Çünkü not ortalamalarının da başarıya büyük etkisi var. Azımsanmayacak kadar. Şimdi birinci soruya bakalım. Demişiz ki hangi sayının dört katının bir eksiği en fazla otuz dokuz olur? Bakın en fazla otuz dokuz olur. En fazla ya da en az gibi kelimeler gördüğümüzde bu bir eşitsizlik olacak. Bakıyoruz hangi sayı x? dört katı dört x. dört katının bir eksiği eksi bir. En fazla ne demek? otuz dokuz olacak. otuz dokuzu geçmeyecek. otuz dokuzdan küçük olabilir demek. Dolayısıyla dört x eksi bir küçük eşit otuz dokuz olmalı. Eşitsizlikle ilgili olan videomuza bakarsanız bu konuyu detaylı bir şekilde daha iyi anlayacaksınız. En fazla dediği zaman küçük eşit olacak. Bu eşitsizliği yazınız dediği için biz bu eşitsizliği yazdık. Peki ekstra bir de çözmemiz gerekirse ne yapacağız? Tıpkı denklem gibi eksi biri şöyle şu rengi alayım. Eksi biri eşitsizliğin sağ tarafına gönderiyorum. Yani diğer tarafına artı bir olarak. Sonra ne oluyor bu? dört x küçük eşit kırk oluyor. Neden? Eksi bir buraya artı bir olarak geldi. kırk. Sonra her iki tarafı dörde bölüyorum. Burada dörtler birbirini sadeleşiyor. X kalıyor. Küçük eşit on. Yani x yerine ondan küçük veya ona eşit, yani on gelebilir. Sayı doğrusuyla da göstermek istersek bakın şöyle göstereceğiz. Şurası on. ondan küçük olan taraf şu taraf. ona eşit de olabileceği için onun içini böyle dolu yuvarlakla gösteriyoruz. Cevabımız bu şekilde daha detaylı olmuş oldu. Şimdi eşitsizlik konusunda bunlar çok kolay ve anlaşılabilir özellikler. Size güveniyorum. Şimdi geldik A C'nin eğiminin, yani A C doğru parçasının eğiminin yüzde on olması için B C uzunluğu kaç metre olmalıdır? Şimdi eğim neydi? Eğim. Eğim dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıydı. Yani dikey bölü yatay. Şimdi burada bir rampamız var. Rampamız A C. Bakın. Eğimi bulunacak olan şey A C doğru parçasıdır. Üçgen değildir. Bunu öncelikle unutmuyoruz. Eğimi bulunacak olan şu kalem gibi çapraz sola doğru yatık olan doğru parçasıdır. Bunun eğimini bulmak için dikey uzunluk yüz seksen santimetreyi, yatay uzunluğa da x diyelim çünkü onu bulmak istiyoruz. yüz seksen santimetre bölü x santimetre eşittir. Ne olmasını istiyor? yüzde on, yani on. Dikkat ederseniz yüzde on ne demek? Payda payın on katı. O halde yüz seksenin on katı olmalı. X eşittir bin sekiz yüz santimetre olmalı. Ama bize metre olarak sorduğu için bir metrenin yüz santimetre olduğunu biliyoruz. Ve bin sekiz yüzü yüze bölüyoruz. X eşittir on sekiz metre olarak bulunuyor. Demek ki rampamızdaki yatay B C uzunluğu on sekiz metre olmalıymış. Gelelim üçüncü soruya. Umarım güzel gidiyordur. A eksi üç virgül dört ve B beş virgül eksi iki olduğuna göre A'nın apsisi ile B'nin ordinatının çarpımı kaça eşittir? Bakın. Şimdi bu soruyla haricinde örneğimizi şöyle verelim. Mesela bir E noktası olsa, E noktası dokuza dört olsa, dokuz dediğim yani ilk yazdığım sayı apsis oluyor. İkinci yazdığım sayı ordinat oluyor. Apsis x eksenini gösteriyor. Ordinat y eksenini gösteriyor. X ekseni yatay eksen, y ekseni dikey eksen koordinat sisteminde. Şimdi bakıyoruz, bunu öğrendik. O halde A'nın apsisi nedir? İlk yazdığım sayı yani eksi üçtür. B'nin ordinatı, o da B'nin ordinatı, ordinat neydi? İkinci sıradaki sayı yani eksi ikidir. Bunları ne yapın diyor? Çarpın diyor. Çarpıyoruz. Eksi üç ile eksi ikiyi çarparsak artı altı, yani kısaca altı diyebiliriz. Koordinat sistemi sizler için çok önemli. Doğrusal denklemlerde biliyorsunuz çok kullanılıyor. Geldik dördüncü sorumuza. Ne demiş? üç x büyük eşittir yirmi bir eşitsizliğinin çözüm aralığını sayı doğrusunda gösteriniz. Biraz önce çözmüştük. İlk sorumuzu hatırlıyorsunuz. üç x büyük eşittir yirmi bir ise her iki tarafı da üçe bölerim. X'i yalnız bırakıyorum. Bakın amacım bu. X'i yalnız bırakıyorum. Tıpkı denklemlerdeki gibi. üçe bölüyorum. üçler gidiyor. X kalıyor. Büyük eşittir. yirmi biri üçe bölüyorum. yedi. Yani x yediden büyük veya yediye eşit olabilir. Sayı doğrusunda gösterin demiş. Sayı doğrusunu şöyle kahverengiyle gösterelim. Şöyle güzel kahverengimiz gelsin. yediden büyük eşit diyor. Şuraya yediyi işaretliyoruz. yediye eşit olabilir. İçi dolu veya yediden büyük olanlar da olabilir. Bu tarafı da alıyoruz. yediye eşit veya yediden büyük olan, yani x büyük eşittir yedi. Cevabımız sayı doğrusunda gösteriyoruz. Buna çözüm aralığı diyoruz. Mesela x yerine sekiz, sekiz virgül altı, on bir virgül yedi gibi sonsuza kadar her türlü sayı gelebilir. Geldik beşinci sorumuza. beşinci sorumuzda bir tablomuz var. Yukarıda x ile y arasında doğrusal ilişki olduğuna göre e sayısı kaçtır? Bakın Doğrusal ilişki aslında bir örüntüydü. Yani x'in ilerleyişiyle y'nin ilerleyişi arasında belli bir bağlantı vardı. Bakın, örüntüler konusuyla doğrusal denklemler birebir ilişkilidir. Şimdi x'in değişimine bakıyoruz. Bakın x dört, altı, sekiz ikişer ikişer ilerlemiş. Bakın iki iki ilerlemiş artarak. Y ne olmuş? altı ve altı şeklinde ilerlemiş. Yani x iki artarken y altı artmış. Şimdi bu tabloyu tamamlayalım. Çünkü sayılar çok fazla ilerlemiyor dikkat ederseniz. sekizden sonra devam edelim. on gelirse sekizde yirmi beş geliyorsa x yerine, y yerine yirmi beşin üstüne altı ekleyeceğiz. otuz bir. Bak x iki artacak, y altı artacak. otuz yedi. on iki yazayım, yanlış yazdım. X iki artacak on dört. Y ne olacak? altı artacak kırk üç. X iki artacak on altı. Y altı artacak kırk dokuz. Aa, amacıma ulaştım bakın kırk dokuz. kırk dokuz. Demek ki onun yerine x ne geliyormuş e yerine? on altı geliyormuş. Bakın y kırk dokuz olduğunda x on altıymış. Amacıma ulaştım. X iki iki artarken y de altı altı artıyormuş. Bu tarz böyle tablo sorularında örüntü mantığıyla ilerleyebiliriz. Buradan isterseniz şöyle bir şey de yapabiliriz. X'in değişimi ikişer ikişer artıyor. Y'nin değişimi altışar altışar artıyor. Doğrusal denklemi şöyle buluyoruz. Y'nin değişimini x'in değişimine bölüyoruz. Yani altıyı ikiye bölüyoruz. üç çıkıyor. Bu üç doğrusal denklemde x'in katsayısı oluyor. Yani üç x. Çok güzel. Y eşittir üç x diye gidecek. Ama x yerine dört yazdığım zaman tabloya bakıyorum on üç çıkması lazım. E peki burada x yerine dört yazarsam üç kere dört on iki oluyor. Ama o y on üç olmuş. Dolayısıyla üç kere dört on ikiye bir de bir eklemem gerekiyor ki on üç olmuş. Ve denklemimizi bu şekilde buluyoruz. Bakın altı yazınca üç kere altı on sekiz, bir daha on dokuz. Doğru. sekiz yazınca üç kere sekiz yirmi dört, bir daha yirmi beş. Peki x yerine ne yazarsam y kırk dokuz olur? Y'yi kırk dokuz seçiyorum. kırk dokuz eşittir üç x artı bir diyorum ve x'i bu şekilde de on altı olarak bulabiliyorum. Örüntüyü devam ettirerek de bulabilirim. Denklemi bularak da. Evet, hangisi kolayınıza gelirse, nasıl anlıyorsanız öyle yapabilirsiniz. Tabii ki doğru şekilde ilerleyerek. Aşağıdaki rampa modellerinden hangisinin eğimi yüzde ondan küçüktür? yüzde on ne demekti? Biraz önce bir soruda yapmıştık. Bakın yüzde on, onda bir demek. Yani dikey uzunluk bir, yatay uzunluk on. Yani yatay uzunluğun dikey uzunluğuna, e, dikey uzunluğun yatay uzunlukla arasında bir on kat olması gerekiyor. Yani yatay uzunluk dikey uzunluğun on katı olması gerekiyor. A şıkkına bakıyoruz. iki bölü sekiz, yani dörtte bir bir oran var.
dörtte bir, on kat değil. O halde A şıkkı yüzde ondan küçük değil. B şıkkına bakıyoruz. Dikey uzunluk bölü yatay uzunlukta eğim. Dikey bölü yatay bir bölü beş oluyor. E peki bir bölü beş onda bir, yani yüzde ona eşit değil. Hatta daha büyük. O zaman bu da değil. Bir de yüzde ondan küçük olması gerekiyor. Buna dikkat edin. E dört bölü kırka bakıyorum. dört bölü kırk tam on kat var bakın arada. Dikey bölü yatay. Ama yüzde on oluyor o zaman. Tam yüzde on oluyor. Bize yüzde ondan küçük olmasını istiyor. D şıkkına bakıyorum. Dikey uzunluk iki, yatay uzunluk yirmi bir. iki bölü yirmi bir bakın ikinin on katı o yirmi olsaydı, iki bölü yirmi olsaydı tam yüzde on oluyor. Ama bu iki bölü yirmi bir paydam biraz daha büyük. Yani böldüğüm zaman yüzde ondan daha da küçük bir sayıya ulaşıyorum. Dolayısıyla D şıkkı bu rampanın eğimi yüzde ondan daha küçüktür. Cevabım D şıkkı olur. Evet, eğimin dikey bölü yatay uzunluk olduğunu unutmayın. Şimdi koordinat sistemi ile ilgili bir sorumuz var. Noktalar verilmiş. Bunun bölgesini soruyor. Koordinat sistemini şöyle hemen hatırlayalım. Şöyle çizelim bakın sizin için. Şurası x, şurası y. Şurası birinci bölge, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge, burası da dördüncü bölge. Şimdi bire eksi üç noktasına bakıyorum. x bir, x bir, y eksi üç. x bir, y eksi üç ise x'in bir olduğu, y'nin eksi üç olduğu şurasıdır. Yani dördüncü bölgedir. ikiye bakıyorum. ikiye sıfır, x iki, y sıfır. X'in iki olduğu nokta x ekseni üzerindeki ikidir. Y'si sıfır olduğu için tam x eksenindeki ikidir. Bu hangi bölgededir? Bu hiçbir bölgede değildir. Bunun cevabı x ekseni üzerindedir. Yani x ekseni üzerinde, eksenler üzerindedir. Yani eksenlerin üzerinde olan bir nokta bölgelerde değildir. İki ülkenin sınırı olarak düşünün. Ne Suriye'de ne Türkiye'de, nerede? Sınırın tam üzerinde. C eksi dört beşe bakıyorum. X eksi dört y beş, eksi dörde beş. X'in eksi dört olduğu, y'nin artı beş olduğu kısım şuraya bir yere denk gelir. Yani ikinci bölge olur. D bire altı, x bir, y altı, x'in bir, y'nin altı olduğu yerde yaklaşık olarak buralardadır. Yani birinci bölgedir. E bakıyorum eksi üç eksi bir, hem x eksi hem y eksi, ikisinin de eksi olduğu bölge eksi üç eksi bir. Bu da üçüncü bölgededir. Bu şekilde noktaların bölgelerini buluyoruz. Geldik sekizinci sorumuza. Bir analog saat vermiş. Yani akrep, yelkovan ve saniyenin mekanik hareketlerinden oluşan klasik bir saat. Şekildeki saate göre akrep ile yelkovanın eğimleri çarpımı aşağıda hak, e, hakkında hangisi doğrudur? Şimdi eğimde bir doğru, bir doğru bakın şöyle sağa doğru yatıksa bildiğimiz sağ kolumuzun olduğu tarafa doğru, yani şöyle dik duruyor ama böyle durmuyor. Sağa doğru bakın şu tarafa doğru yatık. Sağa doğru yatıksa eğimi pozitif olur. O halde şu akrebin eğimi pozitiftir. Sonra bir doğru eğer sola doğru yatıksa eğimi negatiftir. Yelkovana bakıyorum, yani dakikayı gösteren şu uzun olan e, parçaya bakıyorum. Bu da dikkat ederseniz sola doğru, şu tarafa doğru yatık. Sola doğru yatak ola, yatık olan doğruların eğimleri de negatiftir, yani eksidir. Eğimleri çarpımı da artı ile eksinin çarpımı nedir? Eksidir. Yani cevabımız B şıkkıdır. Sağa yatıksa pozitif, sola yatıksa negatif. Yataysa hiçbir tarafa yatık değil. Bakın normal yatay x ekseni gibi ise eğimi sıfırdır. Dikeyse, dikeyse eğimi yoktur, tanımsızdır diyelim. Bulunamaz diyelim. Evet. Dikey doğruların eğimi tanımsızdır. Evet, sekizinci sorumuz da bitti. Şöyle gelelim. Şuradan dokuzuncu sorumuzu alalım. dokuzuncu sorumuz diyor ki bize yanda verilen D doğrusunun eğimi nedir? Bakın yine bir eğim sorusu. Eğim çok önemli. Hem sekizinci sınıf L G S'ye hazırlananlar için hem de lisedeki bazı konular için önemli. Liseye geçenler, devam edenler biliyor zaten. Şimdi yanda verilen D doğrusunun eğimi kaçtır? D doğrusuna bakıyoruz. Bakın D doğrusu eksenleri Y'de ikide, X'te de beşte kesmiş. Bakın burada bir dik üçgen oluşmuş. Şöyle. Dikey uzunluğunun iki, yatay uzunluğunun da beş olduğunu görüyoruz. Koordinat sistemleri birbirine dik olduğu için dik üçgen. Dikey uzunluğumuz iki, yatay uzunluğumuz beş ve bu doğru dikkat ederseniz sola doğru yatık. Yani bu doğrunun eğimi koordinat sisteminde olduğu için sola yatıklığını da kullanıyoruz. Eksi iki bölü beş olur. Peki bunu yüzdeye çevirin diyor bize. Bunu yüzdeye çevirmenin çok kolay bir yolu vardı. Daha önce bir videomuzda anlatmıştık. yüz ile çarpıyoruz bakın. Bir kesri ya da bir sayıyı yüzdeye çevirmenin en kolay yolu onu yüz ile çarpmaktır. Çarpıyorum. Tabi yüzün gizli paydası da bir. Onu unutmuyoruz. Eksi iki kere yüz eksi iki yüz. beş kere bir beş. Eksi iki yüzü beşe bölersem eksi kırk. Yani bu doğrunun eğimi yüzde eksi yüzde kırk. Bu eksi neyi gösteriyor bize? Doğrunun sola yatık olduğunu gösteriyor. Bunu sakın unutmayın. Sola yatık eksi sağa yatık artı. Nerede? Koordinat sisteminde. Evet, geldik sonuncu sorumuza. onuncu ve sonuncu sorumuz diyelim. üç x eksi bir bölü sekiz eşittir dört ve bir dikdörtgen vermiş. Kısa kenar x, uzun kenar iki x. Verilen denklemdeki x değerine göre A B C D dikdörtgenin çevre uzunluğu kaçtır? Evet, basit pratik bir soru olarak yazdık bunu hızlı bir şekilde. Şimdi önce burada şu x'in ne olduğunu bir bulalım. Bulduktan sonra yerine yazarak dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulalım. üç x eksi bir bölü sekizi eşittir dört ise bölü sekiz karşıya ne olarak gönderilir? Çarpı sekiz olarak. O halde üç x eksi bir eşittir sekiz kere dört otuz iki olur.
Eksi bir karşıya ne olarak geçer? Artı bir olarak geçer. üç x eşittir otuz iki artı bir otuz üç olur. Her iki tarafı üçe bölüyorum. Neden? X'i yalnız bırakmak için üçler gidiyor. Ve x eşittir otuz üçü üçe böl on bir. Demek ki x on birmiş. Hemen yerlerine yazıyoruz. X on bir ise iki x de yirmi iki olur. Kısa kenar on bir, uzun kenarlarda yirmi iki. on bir, on bir, yirmi iki, yirmi iki ne oldu? Cevabımız çevre uzunluğumuz altmış altı birim olarak bulundu. Çevre eşittir altmış altı. Ne yapıyoruz? Topluyoruz. on bir, on bir, yirmi iki, yirmi iki. Evet sevgili sekizler, TEKKAL Akademi'de yazılı hazırlık videomuzun sonuna geldik. Lütfen güzel çalışın, iyi notlar alın. Ufak detaylara dikkat edin ve sakın sakın ola ki ezberlemeyin. TEKKAL Akademi sizler için öğretmeye devam edecek. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Başka bir yerde aramayın, gerek yok. Hepinize yazılıda başarılar ve sevgiler. Hoşça kalın.